Bu elemanı seven sevmeyen var abi. Bu eleman muhafazakar. Biliyor musunuz bunu? Charlie Kirk. Charlie Kirk'ün olayı şu. Charlie Kirk muhafazakar. İnsanlar tartışan birisi. Gördüğüm bütün tartışmalar kadarıyla insanları çok böyle agresifleyen kişiler de var. Yani hem sağda hem soldan. Bu onlardan birisi değil, onlarla konuşan birisi. Yani gay de olsa, trans de olsa vesaire de olsa onlarla konuşan, güzellikle de olsa ikna etmeye çalışan veya tartışması gerekiyorsa tartışan birisi. Şimdi bak, yarın dediğim gibi yarın bir gün çok şerefsiz biri çıkar. Önemli değil. Ama şey çok saçma. Türkiye'de de var mesela. Türkiye'de ekşiciler mesela iyi ki ölmüş muhabbeti yapıyor. Peki iyi ki ölmüş muhabbetin sebebi ne? Gun control istemiyor tabii ki. Muhafazakar olduğu için. Ve şunu diyorlar yani bak işte school shooter'lar falan çıkıyor. Adam da diyor ki bu tür senelik olarak bu tür bu kadar sayıda kişinin ölmesi kabul edilebilir bir şey diyor. Yani gene de insanların silah haklarını ellerinden almamanız lazım diyor. Ve tabii ki adam silahla öldürüldüğü zaman sol tayfa acayip sevindi. Yani o biz, bizim işte o vardı ya bir tane dönen dönen YouTuber. O falan aşırı sevindi yani. Çünkü tartışmaları var mesela tart şeyin bu adamın. Mesela bir tane adam bildiğin dayı yani. Dayı çıkıyor elbiseyle gelmiş. Ama harbi dayı yani. Diyor ki bana kadın demek zorundasın. Bu da diyor ki sen istediğin yap ama ben sana onu demek zorunda değilim diyor. Şimdi o yüzden bunlar kuduruyorlar. O yüzden işte hak etti diyorlar. Ve bu çok ilginç bir şey. Şu bakımdan çok ilginç. Bu işin iki yanı var. Arkadaşlar bizim burada Türkiye'de ne alakası var lütfen demeyin artık. Bakın ilk etapta Alman dalgası mesela bunları çok besliyor Türkiye'de. Alman dalgası bunları beslediği birçok gruplar var. Bunların artık kendi YouTube kanalları var. Ve bunların YouTube kanalları olduğu zaman biliyorsunuz işte malum YouTube kanalları. Kendi kendilerini reklam basarak ya da belki de bot basarak çok popüler yere getiriyorlar. Ve böyle bir iki muhalif falan şeyler yazınca insanlar hemen düşüyor. Ve düşmeye de devam edecek. Yani ben saldım, şu bakımdan saldım işte. Kötülük kazanacak arkadaşlar. Kötülük kazanacak. Çünkü insanlar geri zekalı. Olay maalesef filmlerdeki gibi değil. İnsanlık evil olmak için, insanlık kötü olmak için, insanlık şerefsiz olmak için, yani biliyorsunuz arkadaşlar kötülük kavramı hep görecelidir. Değil mi? Kötülük kavramı hep görecelidir derler. Ancak şöyle bir şey var. Birçok şerefsiz insan sadece kendi çıkarları doğrultusunda kendileri daha zengin olsun diye, kendileri daha fazla politik güç sahibi olsun diye geri zekalı insanlara yalan söyleyerek onları peşlerine takıyorlar ve böylece politik güç sahibi oluyorlar, para sahibi oluyorlar, her şey sahibi oluyorlar ve istediklerini yapabiliyorlar. Bu kötülüktür ve maalesef insanlık kötü olmaya doğru evrimleşiyor. Kötü olmak, evil olmak, daha iyi yalan söyleyebilmek, daha büyük yalanlarla insanları, daha böyle inanılmaz yalanlarla insanları kandırabilme yeteneğine sahip olmak her zaman için evrimsel süreçte insanları ön plana çıkaran bir şey. Evrimden belki de o yüzden nefret ediyorlar. Çünkü evrim insanları şerefsiz yapıyor şu anda. Hani ortama uyum sağlama muhabbeti vardı ya.
Ortama uyumu sağladık zaten. Artık buradaki insanların arasından en iyi sıyrılabilenler, en iyi yalan söyleyenler, en iyi dolandırıcılar, en şerefsizler. Her toplumda böyle arkadaşlar. Yarın bir gün mesela bana derler kötü adam diye. Neden diyebilirler mesela? Benim sürekli laf anlatmaya çalıştığım ve benimle dalga geçen veya bana tepki gösteren veya beni bana küfreden, hatta tehdit eden, bana rahatsızlık veren ya da dolaylı olarak şerefsiz insanlara destek verdiği için benim hayatımı zindan eden insanların başına bir şey geldiği zaman ben üzülmüyorum. Bitti o iş. O iş bitti. O iş bitti. Üzülmüyorum. Sıfır. Yoldaki, sokaktaki kedi benim için daha değerli. Üzülmüyorum. Ve üzülmediğim için ben kötü adam olacağım. Bunlara yalan söyleyen şerefsizler, bunları bu hale getiren şerefsizler, bunları bu hale getiren yalancılar, dolandırıcılar, üçkağıtçılar her zaman için iyi adam olacak. Ben kötü adam olacağım. Neden kötü adam olacağım? İşte bu sebepten dolayı. Umurumda da değil. Ama üzülmüyorum. Şimdi bu, bu da çok ilginç bir durum. Şu bakımdan ilginç. Şimdi adam öldü. Adam öldüğü için sevindiler. Bu arada adam kendisi vuruldu. Öteki dünya olsa adam ruhunu çağırsalar gene pişman değilim der. Silah haklarını savunduğum için. Bu arada şöyle bir şey arkadaşlar. Mesela silah hakları Türkiye'dekiyle Amerika'da çok farklı. Çünkü mesela Kore'de falan da çok fazla silah şeyi var ya, kısıtlaması. Orada var. Ama orası da güvenli deniyor. Güvensiz yerleri de var tabii de. Veya tam tersi Amerika'da herkes kendisini savunmak için silah alıyor. Ama orası da çok güvensiz. Çünkü her zaman için şunu diyorlar. Kötü adamların zaten silahı vardır deniyor. Kötü adamların zaten silahı vardır. İşte iyi adamlar silah alsın. Ancak ideal bir noktada, ideal bir ülkede, ideal bir ülkede arkadaşlar silah taşıman için, ateşli silah taşıman için gerçekten sebebinin olması lazım. Veya yakın korumasındır, şusundur, busundur. Gerçekten bir sebebinin olması lazım. Bir, o zaman da diyorlar ki işte kötü adamlar illegal yolla zaten buluyor. İşte zaten de bulamayacak. Zaten de bulamamaları lazım. Onu engelleyeceksin. Bu atla deve değil. Bunu yapmış ve başarılı olmuş ülkeler var. Bu olay atla deve değil yani. Ama o zaman da ne oluyor? İşte özgürlükler el, ellerine alınıyor. O yüzden arkadaşlar bu ülkesine göre değişiyor. İdeal bir ülkede söylediğim olması lazım. Ama Amerika gibi bir ülkede ben kalsaydım belki ben alacak, ben de alacaktım amına koyayım. Çünkü öyle bir yer. Vahşi batı yani. Vahşi batı. Ya biz de failed state'iz de onlar da çok mükemmel değil yani bu konuda. Çok daha tehlikeli orada yaşamak. Olay bu. Bu şey gibi düşünün arkadaşlar. Yani uçaklar düşüyor. Ama uçak düşüyor diye uçakları yasaklayamazsınız yani. Bunun nasıl daha önüne geçebiliriz? Onu yapabilirsiniz anca. Bu da onun gibi. Ve işin komik yanı şu. Şimdi bak bu adam öldü diye dalga geçen, ciddi ciddi böyle iyi ki ölmüş, iyi ki gebermiş. Hatta sırada da işte J K Rowling olsun falan yazanlar. Tamam mı? Sol tayfadan. Ruh hastaları. Şimdi şöyle bir şey var. Bunlar işlerine atıl-, atılmışlar. Amına koyayım atıl yani.
Atıl yani. İyi ki gebermişsin falan yazmıştı. Atıl yani amına koyayım. Bunlar işlerine atılmışlar. Ama bunlar işlerine atıldıkları zaman da ne diyorlar biliyor musunuz? Donald Trump başa geldi. Donald Trump başa geldiği için bizim konuşma özgürlüğümüz ellerimizden alındı. Görmüyor musunuz? Otoriter bir sisteme doğru gidiyoruz. Bu kadar iki yüzlü orospu çocuğu bunlar. O kadar komik ki bu. Çünkü Biden baştayken sekiz yüz kere Gina Carano en ünlüleri bunlar ama Gina Carano haricinde sekiz yüz kere yazdığı bir tane tweetten dolayı işte atan o kadar çok insan oldu ki. Ve her seferinde bu orospu çocukları alkışladı abi. Ve dediler ki buna cancel culture değil, buna işte söylediğin sorumluluğunu alma culture diyoruz. Freedom of speech başkadır, consequences başkadır diyor. Yahu orospu çocukları, aynısını siz senelerce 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 desteklediniz. Siz ne kadar beyinsiz orospu çocuğusunuz ya. Bak Türkiye'de de görüyorum Ekşi'de falan. Bak onu destekliyorlardı. Şimdi bu adamın ölmesini de alkışlıyorlar. Ve merak ettim yani gerçekten. Olabilir abi. Çünkü Amerika'da özellikle pro Amerika olanların Türklere karşı bir tersliği olabiliyor. Kimi çıkıyor Ermeni soykırımını destekliyor. Kimi çıkıyor Amerika'nın Orta Doğu'da mesela işgalci politikasını destekliyor. Belki de bu adam da destekliyordu. Olabilir. Ama Türkiye'dekilerin bile bu adamı sevmemesi sebebi o değil ki. İşte çok iğrenç insanlar, bireysel... Ya hepsi palavra. Hepsi palavra. Görüyoruz işte dayılar çıkıyordu. Üzerlerinde elbise. Sanki amına koyayım şey mafya. Mafyaya borcu varmış gibi. Oğlum bizim burada mafyaya borcun olduğu zaman öyle giyinirsin. Mafyaya borcu varmış gibi dayı yani sakallı makallı dayı üstüne elbiseyle gelmiş çıkmış orada tartışmaya, diyor ki sen bana kadın diyeceksin. Kimse kusura bakmasın aga. Ya bu, bu, bu özgürlük mü oğlum? Çünkü herif bak gerçek translara yazık burada. Gerçek translara yazık burada yani. Çünkü böyle böyle adamlar diyor ki bu bizim özgürlüğümüz. E ne olacak? Abi biz kadın soyunma odasına gireceğiz. Daha önce size söyledim ya. Amerika özellikle o kadar çok deli var ki artık delilik normal oldu. Akıl hastalığı, ruh hastalığı normal oldu. Abi bizim burada da vardı orospu dayı gibi gezenler. Hiçbir şey demiyorduk ki. Dayılardan bahsediyorum. Bak travestilerden bahsetmiyorum. Travestilere alışkınız zaten. Dayı bayağı bildiğin. Kimse bir şey demiyor ki. Ama tabii bizde Türkiye'de şöyle bir şey var. Hapishaneyiz ya biz abi. Biz hapishaneyiz. Hapishane olduğumuz için öyle birini gördüler mi? En böyle bıyık burun. Hapishanede öldür ya. Herkes en erkektir abi. Herkes maskülendir. Herkes buçtur falan böyle. Ama böyle hafiften kırıtık birini gördüler mi hepsi peşine düşer. Yani çok maskülen olunca ona da Tchaikovsky. Yani çok maskülen olunca erkeğin de erkek arkadaşı. Erkeğin de erkeği oluyorsun yani. O kadar maskülensin yani. Öyle kafaları. Neyse abi bunlara bak. Bak abi şöyle bir şey var işte. Bunlara kimse bir şey demedi ki. Ama o adam gelecek mesela diyecek ki sen bana kadın demek zorundasın. Sen ne diyorsun? Senin kafan mı güzel amına koyayım? Ben sana istersem Zeppelin derim amına koyayım. Ben sana istersem Zeppelin derim. Benim ağzıma çıkan sen karışamazsın. Hele ki Amerika'da. Yiğit Koç, ben de Chicago'da yaşadım. Bir sene sarhoşken bile barda marda kavga çıkmıyordu. Kimle Emanet var bilemiyorsun. Sadece o da değil ki. Ben de onu görüyordum. Laf e, kavgası oluyordu. Ama şöyle bir şey abi. Normal kavga çıkarsa harbiden içeri atılıyorlar o insanlar. Ve mesela hep filmlerde görürsünüz. İçeri atılıyor işte çok kısa süre sonra çıkıyor. Kavga ediyor ya mesela. Yumrukluyor, bir şey oluyor. Kısa süre sonra çıkıyor ama şöyle bir şey var. Bail parası var. Ve çok ciddi paralar bunlar. Yani kol, kol gibi gireceğinin farkındalar. En basit bir kavgada bile. Voleybolcu kızlar Erdoğan gitmiş ziyarete. El sıkışıyorlar falan. Bir tanesi böyle surat yapmış falan. Hemen Instagram'ına dolmuşlar. Gördüm. Sen kimsin de Türkiye'nin Cumhurbaşkanı rolleniyorsun? Türk ne olursa olsun Cumhurbaşkanı saygı duyacaksın. Bak o yüzden bunu yazanlara diyorum ben. Bunu yazanlara diyorum. O yüzden ciddiye almıyorum ben sizi artık. O yüzden ben sizi ciddiye almıyorum. Neden? Çünkü kötü insanın, evil yani evil anlamında söylüyorum. Kötü insanın şeyi nedir biliyor musun? Bak en nefret ettiğim insan çeşidi bu. Özelliği nedir biliyor musun? Bir kuralı koyar, o kuralı kendisi uygulamaz veya o kuralı kendisi istediği zaman uygular. Veya uygulamamak için bahane uydurur. Sen çıkıp FETÖ'cüler darbe yapmaya çalıştınız. Sen çıkıp da şey dedin mi? Kamuoyunun üstünlüğü, halkın iradesi dedin mi? Halkın iradesine kimse laf edemez dedin mi? Onlar işte kendi bahaneleri neydi? Çünkü okutmaya çalıştıkları yazılar vardı. İşte Atatürk ilke ve inkılaplarından sapmışlar da o yüzden darbe yapmışız falan gibi bir yazıları vardı. Ama siz çıktınız dediniz ki halkın iradesine engel olmaz. Çok güzel, tamam, harika, süper. Ama şimdi çıkıp diyorsun ki hukukun üstünlüğü. Halkın iradesi artık sizi istemediği zaman hukukun üstünlüğü kanka diyorsunuz. Ondan sonra kendisini savunmaya çalışan adamları da içeri atıyorsunuz. Hayır, hukukun üstünlüğü falan değil. Neyin ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Siz bir grup insan düşmansınız. Onları ezmek istiyorsunuz. Komplekslerinizden dolayı. Ya da menfaatiniz var. Gerçek bu. Ya menfaatiniz var. Yani normalde olamayacağınız yerlere getirildiniz. Ya da kompleksiniz var. Okumuş insanları yenme vesaire ya da dinden dolayı sizin dinsiz olarak gördüğünüz. Çünkü herkes laikleri de dinsiz olarak görüyor bu tayfa. Yani o küfür yazanlardan bahsediyorum. Siz bunların hepsini düşman olarak görüyorsunuz. Onları bir yenme kafası var. Olay bu. Yani bu sizin aşağılık kompleksiniz. Bu sizin aşağılık kompleksiniz. Başka bir şey değil ki. E gel de hadi bunu konuş. Daha açık açık konuşalım. Sizin ne olduğunuz belli bir şey. Ama sizle ilgili konuştuğumuz zaman başımız belaya girer. Hukuki olarak. E nasıl konuşacaksın abi? Nasıl konuşacaksın aga? Ne olursa olsun, kim olursa olsun. Türkiye... Aga, Abdullah Öcalan'la P K K'nın partisiyle, P K K, kendileri diyordu P K K'nın partisi diye. Terör örgütünün partisiyle ortak iş yapmaya çalışan insanlar. Bunlara saygı göstermek zorundayız. Başka? Buna karşı gelen komutanları içeri atanlar. Buna karşı gelen gazetecileri içeri atanlar. Bunlara saygı göstermek zorundayız, öyle mi? Böyle bir şey yok arkadaşlar. Artık bakın empatim falan benim bitti.
Bitti abi. Hani belki şunu düşünüyorlardır. Biz botlarla modlarla bak halka hala da böyle düşünüyor gibi şey yapıyoruz. Gösteriyoruz. Deyip belki de bu şekilde düşünüyorsunuzdur da yok, bitti abi. Size karşı bu insanlar hala da bugün hala da desteklemeye çalışanlara karşı empatim bitti. Ne demiştik abi? İnsanlar, toplumdaki insan neden birbirine yardım eder? Toplum güçlensin diye. Çünkü bilirsin ki bugün sen ona yardım edersin, yarın o sana yardım eder. O yüzden. Ama sen biliyorsun ki yarın senin burada deprem olsa adamlar sana yağmaya gelecek. Yarın senin burada deprem olsa adamlar internet üzerinden geberdi, şeyler kafirler geberdi yazacak. O olsun diyecek. Belki kutlama yapacak. Belki lokma dağıtacak. Böyle insanlardan bahsediyoruz. Ne olursanız olun pembe götlü olmayın arkadaşlar. Sizden nefret ettiği besbelli olan insanlar artık yardım etmeyi bırakın. Ben o yüzden tanımadığım hiç kimseye yardım etmiyorum. Kim çıkacağı belli değil diye. Servetle halbuki gayet normal takılıyor. Tabii canım, gayet normal takılıyorlar hacı. Orada gelip de böyle ne bileyim elini sıkmam yok şudur budur. Öyle bir şey diyen yok ki. Sen gelmişsin terör örgütünün senin kırk bin tane insanın öldürmüş. Senin başına en büyük bela olmuş terör örgütünün başıyla sırf daha fazla tepede kalabilmek için bir grup insan, bir grup insan sırf daha fazla başı, başta kalabilmek için sen kırk bin tane insanını öldürmüş teröristlerle masaya oturmuşsun. Böyle bir rezalet olamaz. O yüzden ben salmıştım arkadaşlar. O yüzden ben şeyimi kaybettim. Yoksa her gün o kadar çok açıklama yapılıyor ki o on dedi, o on dedi, o on dedi, o on dedi. Öyle şeylere alışılıyor ki arkadaşlar. Her gün yeni orman yangını çıkıyordu, alışmıştık. Aa ulan bugün de Denizli'de mi çıktı? Aa ulan bugün de Eskişehir'de mi çıktı falan diye. Şimdi neye alışıldı biliyor musunuz arkadaşlar? Denizden gelen ölü balık kokusuna. Denizden ölü balık kokusu geliyor. Ve denizin üstü full zaten ölü balıktı o zaman. Şu an nasıl bilmiyorum. Benim dediğim birkaç hafta önce full ölü balık görmüştük. Koku hala geliyor. Koku inanılmaz İzmir'de. Pembe götlülük sizi bu, bu hale getirir. Ne hale getirir? İzmir'e gelin bakın ne hale getirdiğini görürsünüz. Sokakta kokudan yürünmüyor ama her yerde sanat eserleri. İşte budur abi. İşte bu. İşte bu acı. Pembe götlülük İzmir'i ne hale getirir biliyor musunuz? Böyle bir sanatçı, sanat sepet takılan insanlar vardır, tamam mı? Sanat sepet takılan insanlar vardır ama biraz konuşsan ne kadar salakmış bu herif dersin. Ama böyle aşırı kasıntıdır. Sanatçıdır, bilmem ne sanatçısıdır. İşte X, Y yönet, film yönetmenidir. İşte aktördür, müzik sanatçısıdır, ressamdır bilmem ne. Çok yüce, tamam mı? Çok üst düzey bir insan. Hatta şeydir böyle acı çeken sanatçılar vardır ya işte. Kaliteli olduğu için acı çeken sanatçılar falan. O da öyle takılmaya çalışır falan. Ama bakarsın kafa bomboş. Lan dersin ki sen zaten bu şekilde yaşaman senin zaten mucize. Bu da onun gibi. Berk Öztürk fabrikalar döküyordu atıklarını. Abi bir, çöz, bir çözemediler bunu. Ve onunla geçtim. Onunla geçtim. Ben bunları söylediğim zaman ne zaman bunu söylesem bana internet üzerinden şey gelmesi. Ama kanka işte e, C H P'yi kötü göstermek için A K P yapıyor bunu.
Bunu gördüğün anda anlıyorsun ki yok abi herkes, herkes hak ediyor. Herkes hak ediyor abi. Muhalifi de hak ediyor. Hepsi hak ediyor. O yüzden kimseyi sevmeyin arkadaşlar. Boş verin. Boş verin ki arkadaşlar, kimseyi sevmeyin ya. Çevrenizde sevdiğiniz bir on tane adam yeter de artar bile. Güneş hava durumu. Abi çözemediler değil. Çözmek istemiyorlar. Kimsenin umurunda değil. Zaten niye umurunda olsun ki abi? Düşünsene ne olursa olsun sana oy verecekler. Bak çok üzüntü verici bir şekilde. Şimdi bizim Fatih Koparan Çin'e gitmiş falan. Orayı da hep görmek istediğim bir yerde. Ya diyor ne kadar güzel. Tabii şöyle de olabilir yani. Yani her ülkenin güzel sokakları vardır. Kötü sokakları vardır. Eyvallah. Ama şunu düşünüyor insan. Abi bizde bu yapılanların çoğunun sebebi belediyelerde de olsa, C H P'de olsa, muhalif de olsa, yandaş da olsa fark etmiyor. Baştaki adam, yetki sahibi adam, bana ne lan diyor. Ben paramı alır. Birkaç dönem sonra da giderim. Beni ilgilendirmez. Babamın malı mı diyor. Şimdi Çin gibi ülkeler diyor ki babamın malı. Babalarının malı zaten. O yüzden biliyorlar ki bu ülke eğer çökerse kendileri de çöker. O yüzden bu ülkeyi en güçlü hale getirememek bilmek için ellerine gelen her şeyi yapıyorlar.